Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün kafa topu çekiyoruz. Yanımda Hira var.
Arkadaşlar.
Değil mi Hira? İkimiz de şey oynuyoruz. Şey değil yani. O Toca World oynuyor. Ben kafa topu gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şimdi şey yapacağım.
Arkadaşlar e, video gelmedi. Bugün bir saat beş dakikalık bir video geldi.
Şu anda açılıyor. Şurada yükleme yazıyor zaten.
Belki izlemezsiniz ama yani hepsinizi hepsini bitirmenize hiç gerek yok.
Burada. Yükleme reklamı.
Sadece beğenin geçin yani.
Neyse arkadaşlar. Şu anda evimi göstereceğim size.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterim nasıl sizce? O sonradan paket gelmiş. Arkadaşlar daha gerçekten ama gerçekten kaç gün önce açtım hesabı biliyor musunuz? Sadece iki gün önce açtım hesabı ve buraya kadar geldim. Formalar falan. Aa yeni gelmiş. İşte benim hanım. Hani nereye gittiniz? Ha bak şu da yeni gelmiş. Oo çok güzel. Bu da yeni gelmiş. Galiba bugün bir şey yeni ya. <laughs> Ne yapıyorsun? E, se, se, ses bir iki. Sesimi duyabiliyor musunuz? Heh. Ses geliyor mu? Güzel, tamam. Şimdi sizlerle çok birinci olacağız ve Amatör üç ligine geçeceğiz. Amatör üç liginde de birinci olup bilmiyorum hangi lige geçeceğiz. Bilmiyorum ki arkadaşlar oyunda.
Arkadaşlar
Şaka arkadaşlar. Benim on üç tane hesabım vardı.
şu anda
on üç tane. Hepsinde sattık.
Videoyu
Yani sattık değil. Kayboldu. Hala da duruyor ama. Arkadaşlar bol şans. Hadi be.
Biraz biraz geldi. Şimdi biraz daha
Durun arkadaşlar, izleyin.
arkadaşlar şey
Oynuyorsunuz kafa topu.
şimdi arkadaşlar
Bekleyin arkadaşlar. Hep böyle olur. Arkadaşlar ya internet çok kasıyor.
devam olduğu için arkadaşlar bu arkadaşlar şimdi
Birazdan Nus Brawl Stars'a geçeceğiz derken ilk bir kurtarış.
Arkadaşlar. Hala
Çok güzel gol. Ya oğlum boşuna kazandık ya.
Bu arada şey
iki iki. Üf. Lan! Arkadaşlar zıplamadım mı? Lan ne oluyor ya? Ühü. Öğrendik.
Ee,
Ne oluyor ya?
arkadaşlar şunu seçeyim mi? Nasıl olur? Bakalım sığıyor mu? Arkadaşlar sığmıyor.
Ne oldu öyle?
Arkadaşlar seçelim. Küçük lazım. Arkadaşlar bize küçük lazım çünkü sığmıyor.
Cebini doldur diyor. Hadi girelim.
Ee, arkadaşlar şimdi ben hangisini seçeceğim?
Bir dakika.
Hiç karar veremedim. Ay yanlışlıkla. Arkadaşlar e, şimdi şeye bakıyorum.
Cebini doldur diyor. Dur, reklam çıktı.
Ee, arkadaşlar şu anda e, hiçbir şey bulamadım.
Hadi. Cebini doldur. Hadi.
Ama şeyi seçeceğim arkadaşlar.
Sekiz tane. Bunun için mi açtın? Ya ühü. Şunu arkadaşlar. Oho, çok güzelmiş.
Olmadı da. Benim masalarla şey küçük arkadaşlar.
Koleci. Nereden geliyor? Heh.
Arkadaşlar şu anda şu benim
Seçtim. Dört yaptık. Enfes bir şey oldu.
şu benim yeni çıkarttı arkadaşlar ve Nike şey yaptım.
Seçtim. Seç. Seç.
Hani olursa bu benim diyor.
Şu hiç işe yaramıyor ya bende.
Gözümün içine çekiliyor.
Bu ne? Kilidi açılması lazım var.
Ve dört kişiyiz.
Dur.
Dört kişi yaptım ben.
Süper güç diyor.
Biri erkek kardeşim.
Aa, süper güç geliyor arkadaşlar.
Biri ben, biri annemle babam.
Arkadaşlar reklam dolayı gerçekten özür dilerim.
Ama kendimizi küçük yaptım. Neden? Ee, çünkü arkadaşlar şey kalmadı. Ee,
Bu ne? Büyük kafa. Gerçekten bunun için mi açtık biz bu kadar şey?
şey yapacağım.
Hayır. Oğlum ben de diyorum niye böyle oldu bu? Bunu en fazla bir beş yapalım.
Konuşamıyorum.
Arkadaşlar bir hesabım var. Bundan belki on bin katı falan. yüz yirmi sayamam. İmkanı yok.
Şimdi ee, bunu seçeceğim şimdi hiç bilmiyorum.
Bugün şunu alsak. Ha şu.
Ee, İngilizce bilmiyorum. Ama maalesef ki ben İngilizce olduğum için
O.
şuradan bir Şey yapalım yani. Buraya ben
Şunu yapacağım arkadaşlar. Klon çopları.
Kullandım.
Yetiyor mu bir daha?
Kullandım galiba bilmiyorum yani.
Oo, gerçekten mi?
Bazen karıştırıyorum
Yeni gücünü seç.
Doğru mu?
Oo, çok güzel bu.
Bilmiyorum, bilmiyorum arkadaşlar. Ama neyse.
Aa arkadaşlar ne oluyor?
Arkadaşlar ee, şey yapalım bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Paramız şu anda yirmi sekiz T L geldi.
Oo. Oo, arkadaşlar bir dakika.
Kaldı değil yani.
Kralın videosu vardı.
beş beş. Bu üç oldu. Bu kaç? Bu dört. Olmadı.
Verdim. Bir şey bulamadım. Ya Allah Allah.
Şimdi üç katı falan diyor. Girelim hemen bir maça.
Arkadaşlar ben şey yapacaktım. Mutfağa bakar mısınız?
Şimdi arkadaşlar beni izleyin.
Ben pro yaptım. Ben niye mutfağı böyle yaptım ki?
Şimdi izleyin beni.
Arkadaşlar benim her şeyi bununla yapmam gerekiyor.
Adamın kupası vardı tabii alır beni.
Ben pro'mu niye buraya oynayayım? Tamam bak bu dursun.
Oo, Jay Ceman.
Bu dursun şurada
Jay Ceman geldi. Arkadaşlar geldi bile. Gol. Bir. Sen tamam. Öğren de gel dostum. Lan ne yapıyorsun ya? Gel şeyime gir. Arkadaşlar nereye giriyor ya? Hira da şu anda Toca Boca videosu çekiyor değil mi?
Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar! Size. Top bende kalsın. Oğlum dur.
Tamam. Tamam bak ben şey yapacağım.
Hira! Bir şey soracağım. Hileli mi? Oha arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak kafasını patlattım. Ölmesi lazım.
Bir dakika, ben benim bundan yapacağım. Bir dakika, bir dakika, videoyu beğenmeyi. Bir dakika,
Oğlum ne yapıyorsun ya?
kolay kolay.
Lan. <laughs> Ya bu kolay lokma bu. Hadi ikinde de gelecek mi? Bu ne? Hayır. Ve maç bitti.
Çok güzel.
Tamam, yemeğimizi rahat rahat yiyebiliriz.
Burada beslen arkadaşlar ya.
Ne
Ee,
Yine
oldu?
arkadaşlar şimdi
He, şey
Fernandes verdim ya.
ben Pro bir şey yaptım ama arkadaşlar bir dakika.
atladık ya arkadaşlar, Pro Ligi.
Maalesef arkadaşlar bakıyorum başka güzel var mı?
Pro Ligi.
Saplaması yaklaşmam. Saplaması yaklaşmam.
Aa, arkadaşlar nereye gitti?
Üst bir tane alma hakkımız varmış. Üst düzey.
<laughs> Arkadaşlar ne oldu?
Ee, sınırlı paket.
Kapak kapanmıyor.
Yine hepsi çıkabilir.
Ne oldu?
Arkadaşlar
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ve
şu an ne yapıyorum? Hiçbir fikrim yok. Ee,
Aa, gücü bitti bunun.
Salya, Böyle
he.
Dur. Hemen geldi.
Bir dakika arkadaşlar. Böyle.
Atlayalım.
Böyle.
Aa, enerjisi bitti. Değiştirmem. Arkadaşlar değiştirmeyeceğim.
Arkadaşlar bizim mutfak bitti şu an. Aslında içine ee, şey çok da fazla şey koymak
otuz beş milyon kasıyor.
Kupası var.
istemiyorum çünkü fazla oluyor.
Bizim niye kupamız yok?
Güzel bir yürü be.
Şunları da alalım geçeceğim ve
Takım olarak biz ne ara üçüncü sıraya geçtik?
otuz beş milyon doksan iki kişi geldi bu.
bunun ne işi var?
Lan bu nereden çıktı?
Bunu
Şuna basalım.
Saplama işimiz ama bu da
Hemen girelim maça.
Bunu buraya koyalım.
ağzını kırayım. Bundan da hep çöp çıktı ama yine de bir şansımızı deneyelim Şimdiye kadar kart çıkmadı.
Arkadaşlar yarın okullar açılıyor. Dediğim gibi tatiliniz nasıl geçti?
Kart çıkmadı.
Ödevleri bitirdiniz mi?
Ee,
Oo. Ol. O füze böyle kullanılmaz. Böyle kullanılır. Aa.
Bir uçak
Çok güzel. Ee? Lan ne oldu? O ses kimden çıktı? <laughs> Yani ya diye bir ses geldi.
seksen milyon.
<laughs> Oğlum nasıl yedim lan? Çok iyi. Çok iyi. Çok şanslıyım. Sen şans bende, bende olsa keşke. Oğlum sen dünya yıldızlarından birini yeniyorsun şu anda. Oo.
Güzel gidiyor.
Ve banka. Çok mu şanslıyım? Üstüne Arda Güler ne yaptı? Arda Güler ne yaptı? Lan ne yaptı bu? Yönünü mü değiştirdi bu? Nara ya. Abi ya. Yedi mi ya? Nara yedi yedi yaptı la bu maçı.
Sizlerle yüz Sar
Güzel şey mi?
Ee, şey geldi.
Ve gençler şimdi takımımızı alacağız.
Ee, şey olacak. <laughs>
Görmüş olduğunuz gibi zaten inanılmaz bir takımımız var. Ve artık geçen hafta Carlos Alberto'yu getirmiştik yüz. Bugün de çık gel kardeş diyeceğiz. Bastır gel kardeş diyeceğiz. Ve gençler Van der Sar yüz iki olmadı yine, ağzını burnunu kırayım ya.
Ne oldu?
Üçüncü
Heh, geri geldim.
Legend Van Carlos gençler, inanılmaz bir takım.
İnternet sıkıntısı yaşadık değil mi Hira?
Bakın şu anda kapattım bunu da telefonunu.
iki buçuk milyar değerinde görmüş olduğunuz gibi. iki buçuk milyon değer, milyar mı iki milyon değerinde bir takımımız var.
Şimdi sevgi her şey
Oo gel.
Takım var gençler.
bitti.
Oğlum o istedi ya.
Var. Haftaya da onu deneyeceğiz artık. Ruben Dias'ı satıp yüz bir Busquets'i falan almaya çalışacağım gençler.
V S atıyor diyor. Adam kendi kaçıyor ya.
Part üçünü çekeceğim. Ay part üçünü çekeceğim.
Oo, Ya gençler diyeceğiz.
Şu an mutluyuz.
Bugün Messi'mizi de basıyoruz.
Part üçünü çekeceğim.
bir, iki, üç, dört,
Ee, part ona kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada. Part üçünü çekeceğim.
beş bastık sonra
Hira.
Seviyorum. Bye bye.
Hira. Bir video daha çek.
Çekeceğim.
Yoksa tutmuyor. Değil mi arkadaşlar? Hira'yla konuşuyorum.
Bunu da Brawl Stars'a basalım.
Videoyu kapat diyelim.
Olduk mu? Ah, yine olamadık. Yine olamadık. Ama arkadaşlar e, Euro etkinliğinden bir sürü daha gelecekler var. Haftaya yine dört beş tane daha Mascherano kasacağız.
Ee, arkadaşlar
E, haftaya bir oyuncumuzu daha sizlerle yüz bire basacağız.
ben de hemen bir bir şey yükleyeceğim. Hira senle video çekeceğim.
Hangisini yüz bire basalım? Yorumlara yazın. Gullit'i mi basalım?
Ben ben şey çekeceğim bu sefer.
Ronaldo'yu mu basalım? Maldini'yi mi basalım? Hangisi bir Mbappe'yi doksan dokuzdan yüze mi
Heh.
Ya neydi adı?
basalım? Haftaya hangi oyuncumuzu basalım? Yorumlara yazın gençler.
Adı neydi ya unuttum.
Ve dediğim gibi
Brawl Stars.
Yok.
haftaya doksan dokuz Ruben Dias'ı satıp yüz, yüz bir kaç
Brawl Stars değil.
Arkadaşlar biz şimdi e-futbol çekeceğiz.
paramız öderse Busquets'i almaya çalışacağız. Veya bakalım yeni etkinlikte daha güzel kartlar da gelebilir.
E-futbol bildiğiniz gibi. Oynadım az sabah önce bir saat.
Gençler bir sürü oyuncu çıkarttık. Bir tane doksan beşlik Baggio çıkarttık.
Ben artık video izleyeceğim.
He?
Çok güzel bir paket açılımıydı.
Yoruldum çünkü sesim, sesim gitti falan.
Daha fazla istediğiniz yapmayı unutmayın.
Birazdan çek ama.
Ben çekeceğim.
Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum gençler.
Yoksa ne olacağını biliyorsun.
Buraya koyduğum süreci değil. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun.
Linç yerim.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Görüşürüz man.
Arkadaşlar geldim hemen. Şey, Hira'ya bir şeyler soruyordum.
Onun, onun kanalına da abone olun de.
Hira'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Sonda etiketleyeceğim. Hira gerçekten seni koyacağım buraya. Ne oldu ya böyle bu?
Nereye düşürdü annem telefonu?
Bilmiyorum ki.